Crazy Gamers TV'den Slender The Arrival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz 3. bölümünde. Oy, beni niye böyle yere attın geriye ya? Oy. Buraları biliyoruz. 6 tane miydi, 7 tane mi? Jeneratörü açıp tam şeye gideceğiz. Önceki bölümde tam yaptım. Öldürdü beni şu. Slenderman de herhalde, bakayım. Bir Slenderman öldürdü galiba. Düşüneyim bir. Slenderman de galiba, evet. Buraya gitmeyecektik. Dur, nereye? Buraya mı geldim ben? Nereye? Şuraya gideceğim, evet. Şuraya gideceğim. Nasıl olsa çoğu şeyi biliyoruz. Böyle böyle niye sallanay? Orada bir tane şey vardı. Allah'ın belası yaratık. Beyaz kıyafet gibi giyinmiş. Bayağı deli oldum. 25 geçiyor saat. Bunu bu sefer bu bölümü bitiririm. Diğer bölümü de oynarım. Geçebilirsem diğer bölümü. Bu bölüm bittikten sonra diğer bölümü de oynarım da. Geçer miyim onu bilmiyorum. Hemen bitiyorsa ona göre. Şuradan bir yerden gidecektik biz. La ben şuradan gittiydim ya geçen. Ha, şuradan gittiydim. Kafam bir karıştı. Vallahi ya. İnşallah şunları almama gerek yoktur ya gene aynı şeyleri. Gel. Başka var mı? Yok. Gidelim. Zaten kapkaranlık oyun. Şuradan gideceğiz. Jeneratörleri açacağız. Şu jeneratörlerden 6 taneydi galiba. Kaç taneymiş? 1, 2, 3, 6 tane. Birini açtık. Allah! Donmaya başlıyorsun. Niye donuyorsun oyun? Şuraya mı gitsem? Bura. Buradan gideyim ben bir. İnşallah o canavar mıdır? Slenderman var. O da var. Hepsi var. Yukarıya da çıkacağız daha. Aha da orada bir tane var. No no falan deme bak, korkutma beni. İkinciyi de çalıştırdık aha. 4 tane kaldı. Germe beni oyun. Çünkü bayağı korkuyorum ya. Şuradan yukarı çık. Ananı avradını senin. Aç aç aç. 3 tane kaldı ah. Yapma ses efekti falan bak, ben çıldıracağım ha. Zong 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 ediyor. Vallahi korkutuyorsun beni. Lan çıkmaz sokak. Eğer o kız gelirse zaten ben direkt ölürüm burada.
Bir ses geldi. Oyundan mı geldi? Yani dışarıdan geldi galiba. İnşallah dışarıdan gelmiştir. Yukarıda da var. Şunu korktum yazıdan. Ananı avradını senin. İnşallah gün yüzü görmesin ya. Bak, bak, bak. Beni korkutma. Önünden geçmem gerekecek ama senin ya. Kaç. Kaç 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 kaç. Gelme. Allah'ın belası donuyor. Gerilmeye başladım ben. Buralarda var mı? İnşallah var. Aha var. Aç çık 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 gelir o. 4. 4 tane oldu şu an herhalde. Yanlış hatırlamayayım. Bak gelme hayvan. Tamam ben oradan gideceğim. Gelme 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 gelme. Şuradan geçeceğim ben. Seni çok seviyorum ben. Yapma bak öyle şeyler. 5 5 5 5 5. 5 çık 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 çık. 5 tane oldu. Allah Slenderman niye geliyorsun ya? Ben korkutuyorsun Allah. Ay donuyor da üf. Donması da sıkıyor oyunun. Yapma Slenderman. Beni T baştan başlatırsan bir daha oynamam bak bu oyunu. Slenderman tamam yürü git. Bırak benim peşimi. Bir tane kaldı. Onun nerede? Allah bu mu? İnşallah budur Allah'ım. Tamam şimdi cap canlı aşağı inmem gerekiyor benim. Şu an canlı bir şekilde aşağı indim. Yukarıya mı çıkacağız aşağı mı ineceğiz bilmiyorum orasını. O canavar mıdır? Geldim yerden gideceğim deme bana. Nereden geliyor? Allah belanı verir inşallah. Benim oradan geçmem gerekiyor. O zaman bak şöyle bir şey yapacağım. Dur bak. Şuraya kadar gel. Gel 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 dur dur. Benim bir planım var. Önden geçmem gerekecek onun. Bu yakalarsa ben vallahi bir daha oynayamam bu oyunu. Bu stresi bir daha yaşayamam. Önünden geçsem bir şey yapan mı? Önünden geçeceğim.
Allah belanı verir inşallah ya. Son bir hakkım kaldı değil mi? Evet. Kaç. Gelme bak arkadan. Arkana dönüp gelme. Lütfen gelme. Aşağı inip işimi halledip biteceğim bak. Şuna gidip bitecek. Bölüm bitecek herhalde. Gelme vallahi üzülürüm. Beni üzersin. Bir daha da yapmam. Serisini merisini çekmem bunun. Aynı şey bir daha yapılır mı? Önüme bir anda atlar falan diye korkuyorum. Koş koş koş. Yakalarsa bir daha beni öldürür bu sefer. Ben biliyorum. Bir daha baştan başlamam gerekir. Çok kötü olur sonra. Nereden gideceğim? Buradan mı? İnşallah doğru gidiyorumdur. Koşsan. Bir koşsan diyorum. Aha biraz doğru herhalde. Gelme bak. Geldim bak buraya. Canlı canlı geldim. Gelme. Ananı avradını. Ne oldu? Aha çıktım. Allah'ım sana bin kere şükürler olsun. Of. Bir kere yakalama hakkı oluyor, ikincisinde öldürüyor. Önceki bölüm öyle oldu. Bitti değil mi bölüm? Daha bitmedi bölüm. Bitmedi bölüm yani. Bitti. İyi. Açsana feneri. Böyle bir yerde niye feneri kapatıyorsun? Allah dışarı. Yukarıdan ses gelebiliyor o Allah'ın belası komşusundan. Bunu ben 25 dakika çekeyim bırakırım. Gene önceki bölüm gibi. Bak ne güzel doğa ya. Şimdi kesin karanlık olur bak. Beni mutsuz edecek. İn aşağı, in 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 in. Aşağı mı atlı? Yok ya, atlamayız. Kuleye falan git diyordu. Şurası kuleye mi? Kule mi orası? Nereden gideceğim ben oraya? Buradan mı? Aa buradan ha. İyi. Allah belanı versin, korktum lan. Ne oldu? Ne oldu? Böyle dondu oyun.
Charlie. Charlie'ymiş. Oo, suya gir.
Charlie, lunch in 5.
Koş. Tekne var. Oraya mı gideceğiz? Tekneye gidilmez herhalde. Evet, gidilmiyor. Fener yok. Buradan mı? Yok. Ha, buradan gideceğiz. O ne? Yengeç mi? Anahtar. Neyin anahtarı bu? Kapı vardı şurada. Oranın anahtarı mı? Şimdi boş boşuna da dönmüş olmayayım geri. Ay. O korkunç bölümleri atlattım ya. İyi oldu. Şu ikinci bölüm ve üçüncü bölüm kötüydü. Oyundaki ikinci, üçüncü bölüm. Buraya açılmıyor. Ben ne yapacağım o anahtarı? Aynı yere mi gidecektim? Bak orada bak, ışık gibi bir şey yanıyor gibi bak. Yerde gördüm. Boş boşuna geri dönmüşüz. Gidelim. Koş koş. Ha bak ışık yanıyor bak, bir şey yanıyor. Biraz yavaş gitmesen keşke. Keşke yavaş gitmesen. Daha güzel olurdu. O ne? O parlayan şey. Bu bölümü bitiririm belki ya. O ne? Anahtar gibi bir şey. Ne bu ya? Toplayıp toplayıp duruyoruz. Işık da değil. Işığa benzettim ben onu. Ya orada da bir şey parlıyor. Bakın. Bunlar ne işe yarıyor şimdi? Anısına gittik herhalde bu çocuğun. Ya da adamın. Bak ne bu? Oyuncak gibi bir şey. Anahtar sesi geliyor ama. Ama orada da bir şey var. Taş gibi bir şey. Bizim adımız Charlie mi?
Charlie. Do you know where he is?
Üf. Bak bu oyunun bu yönünden nefret ediyorum. Ne güzel güneşliydi hava.
Where'd you go?
Kaybolduk herhalde biz ormanda. Annemiz babamız mı onlar herhalde çağıranlar galiba. Charlie Charlie nerede diyor. Nerede demiyor da yani Charlie diyor. Sus. Tamam sus lan. Başlatma Charlie ne? Nereye gideceğiz? Sola mı gideceğiz sağa mı? İkisi de aynı şeydir.
Charlie!
Kaybolduk kaybolduk. Başlatma.
Charlie!
Sıkıştık kaldım. Ben kımıldamıyorum şu an yani. Kaldım böyle. Oo, biri bizi yakaladı. Kim yakaladı? Neredeyim ben şu an? Aynı yere mi gideceğiz gene? Ha şey bu. Kaldığımız yer ayıcık vardı orada. Ona dokundum ya. O tarafa mı geldik ki biz? Bak ne güzel hayat, ne güzel doğa bak. O Slenderman'le canavar falan olmasa güzel orman. Dört dörtlük. Kuleye mi gideceğiz? Şuradaki kuleye mi? Evet kule, oraya gideceğiz. Önümüze illa onlar çıkacaktır büyük bir ihtimal. Oo. Bir yerden kurtulsak bir yere giriyoruz zaten. O beyaz inşallah önüme falan çıkmaz. Bu bölüm eğer bu kadarsa iyi. Burada kapatırım ben. O kağıt ne? O kağıt neyin nesi? I want to die. Kim ölmek istiyor? Ha bunu takacağız bu televizyona. Herhalde anısını falan anlatacak bunun galiba büyük bir ihtimal. Ama ben oynamayayım bak bunu.
Evet, tabi eşeğiz biz. Biz oynarız tabi.
The day is September 19th. My name is CR, on site of the Matheson family farm, continuing my investigation in Charlie's disappearance. Let's see what we can turn up.
Bayağı bir eski şeye benziyor yani bu video kaseti. Işığı da yok. Nereye gideceğim ben? Evin içine giriliyormuş. Nereye gideceğim? Ha, evin içine. Üf, bunun Türkçe yaması var da bulamadım ben. Karanlık yere gidiyoruz. Ay, takıldı kaldım. Şuraya gidiliyor mu? Fener olsaydı da çok güzel olacak. Bir yerler gözükmüyor ki hiçbir yer. Fener var mı arabadan al ya. Eski bir yer şeye benziyor bu kasetten. Ha, şuradan gidiyorduk. Yolu kapatmışlar. Bir şey gözükmediği için ben bakamıyorum ki etrafa burada. Zaten oyun karanlık. İyice karanlık oldu. Ha, buradan gideceğiz. Mi acaba? Takılı kaldım. Nereye girdiysem takılı kaldım ben. Ha, çıkılıyormuş orası. Lan nasıl bir oyun bu? Fener var mı fener? Fener bir şey var mı evde? Lazım. Gidiyorum gözükmüyor hiçbir şey. Şöyle dikkatli gideyim bakayım. Hafiften bir şeyler gözüküyor. Çok hafif ama. Bura hiçbir şey gözükmüyor bak burada. Oy oy. Bence videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğenseniz like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız beni mutlu edersiniz. Bunu nasıl geçeceğimi de bana anlatın. Hiç geçemedim şurayı bu an, şu anda. Şuraya ben 3 tane video atacağım. Şu üst tarafa da bir 5 tane oynatma listesi katacağım kartlara. Onlara da bakarsanız çok mutlu olurum. Hadi gittim ben. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.